Ağlama artık.
Dede. Dede. Dedeciğim.
Ağlama artık. Bak geldim. Gel bakalım. Gel.
Hiç gelmeyeceksin sandım.
Buradayım işte. Ağlama artık.
Canım ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Geçti artık, ağlamıyorum.
Kayıp mı oldun yoksa? Annem baban nerede? Niye buradasın?
Dedemi bekliyordum.
Nerede deden? Geç mi kaldı?
Yo, geldi.
Nerede peki? Bir yere mi gitti?
Burada işte. Yanımda oturuyor, görmüyor musun? Bir şey desene dede.
Hiç bulaşma. Tinercidir kesin. Gel.
Neden kaçtılar dede?
Korktular da ondan.
Niye bir şey söylemedin?
Söylesem de duymazlar beni.
Neden?
Sağır olmuşlar çünkü. Körleşmiş gözleri. Mahkum olmuşlar bu dünyanın sahteliğine.
Ama sen gerçeksin değil mi dede?
Elbette öyleyim. Ama senden başkası ne duyabilir ne görebilir beni.
Bir daha beni bırakıp gitmeyeceksin değil mi dede?
Hayır oğlum, bırakmayacağım. Hep yanında olacağım. Ama insanlara benden söz etmemelisin.
Neden dede? Neden göremiyorlar seni?
Büyüyünce anlayacaksın. Aslında ölüm bir son değil, sadece başlangıçtır. Hmm. Bu dünyanın meseli bir ulu şara benzer. Veli bizim ömrümüz bir tez pazara benzer. Her kim bu sara geldi bir lahza karar kıldı. Geri dönüp gitmeyi gelmez sefere benzer. Dünya büyük bir şehirdir, insan ömrü ise bir pazardır. Buraya gelip konan bir daha dönmemek üzere.
Ben sana defol git demedim mi ya? Adi herif.
Ne dedim ben sana?
Üzülme. Kurtuldun artık. Acıların geçmişte kaldı. Bedenin sonsuzlukla birleşecek. Bu gece özgürlüğünün ilk gecesi olacak.
Bir yılbaşı gecesiydi. Dondurucu ve kavurucu bir soğuk vardı. Yoldan geçenler paltolarının yakasını kaldırmışlar, atkılarına sarılmışlar, hızlı hızlı yürüyorlardı. Kimi evine, ailesine geç kalmıştı. Kimi ise eğlenceye yetişmeye çalışıyordu. Tüm gecenin zevkini ise en çok çocuklar çıkartıyordu. Koşup birbirlerine kartopu atıyorlar, kahkahalarla gülüyorlar ve sevinçle haykırıyorlardı.
Ölüm bir son değil. Sadece bir başlangıçtır.
Yalnız bir çocuk vardı ki kimse onun farkında değildi. Küçücük yavrucak sanki donmuş, buz parçası kesilmişti. Bir kapının önüne büzülmüş, çıplak ayaklarını da altına almıştı. Soğuktan morarmış, tir tir titriyordu.
Hadi canım aç artık şunu. Sevda.
Kaç kuruş para kazansa hemen annesinin yanına giderdi.
Sevda.
Hiç olmazsa birlikte bir kase sıcak çorba içerdi. Evine gidemiyordu. Çünkü annesine hiç kibrit satamadığını söylemeye çekiniyordu. Gitgide hem soğuktan hem de üzüntüden zayıf düşüyordu.
Sevda.
Titreyen kız incecik sesiyle "Kibrit var, kibrit, bir kibrit almaz mısınız efendim?"
Sevda.
diye bağırıyordu. Sokaktan geçenlerin hiçbiri başını çevirip bakmıyordu. Derken bir yıldız kaydı.
Sevda.
Gökyüzüne geniş, uzun bir yay çizerek yitip gitti.
Sevda. Hadi canım kalk artık.
Kızcağız, işte biri daha öldü diye canı sıkıldı.
Hadi kalk artık. Tamam çok içtik biliyorum ama yeter artık hadi.
Bir gün ninesi söylemişti. Gökyüzünden her yıldız düştüğünde yeryüzünde biri ölürmüş.
Sevda. Sevda! Ah!